Uzayda düzlem denklemi. Bakın doğru denklemini verdik. Düzlem denkleminde de bir düzlemin denklemini bulabilmeniz için gene iki şey gerekli. Bir düzlemin üzerinde olduğu bir nokta lazım. Ona A noktası diyoruz. Bir de düzleme dik bir vektör lazım. Bu sefer paralel değil. Doğruda ne gerekliydi? Nokta ve doğruya paralel bir vektör lazımdı. Burada ne lazım? Doğru üzerindeki bir nokta ve doğruya dik bir vektör lazım.
Noktanın denkleminde bir şey yapmıyorduk değil mi? Şey.
İşte bu nokta ve bu normal vektöründen, buna normal vektörü diyoruz. Düzlemin normal vektörü diyoruz buna. Bu nokta ve normal vektörünü kullanarak neyi buluyoruz? Düzlemin denklemini buluyoruz. Nasıl bulunuyormuş düzlemin denklemi bakın. Önce normalin yani vektörün A'sını koyuyorum. X eksi bir, vektörün B'si Y eksi bir, vektörün Z, C'si Z eksi bir diyoruz. Doğrunun da düzlemin de vektörü var. İşlemlerin hepsini bu vektörlere göre yapıyoruz, unutmayın. Doğrunun vektörü doğruya paralel, düzlemin vektörü düzleme diktir diyoruz. Noktasından geçen ve vektörüne dik olan düzlem denklemi nedir? Bakın birlikte yapalım. Noktasından geçen diyor. Biz ilk başa ne yazmamız lazım?
A çarpı x eksi bir.
Bakın normalin, normalin yani vektörün, vektörün koordinatlarını yazıyoruz. Vektörün koordinatı ne? bir.
bir çarpı altı.
X eksi altı. Noktanın altısı. Artı vektörün y'si üç çarpı y artı y artı iki eksi dört.
üç çarpı Y artı iki.
Bakın şunu yazdım.
Z eksi beş.
Z eksi beş dedik. Neye eşit olacak bu?
Sıfır hocam.
sıfır. Bu bize neyi veriyormuş? Düzlem denklemi. Açalım. X eksi altı artı üç y artı altı eksi dört z artı yirmi eşittir ne oldu?
Artı yirmi.
sıfır. Düzenliyoruz. X artı üç y eksi dört z altılar bakın gitti.
Artı yirmi.
Artı yirmi eşit sıfır. Bu neymiş arkadaşlar? Düzlem denklemi. Demek ki düzlem denklemi böyle bir şey çıkıyor. Hatırlayın doğru analitindeki doğru denklemine çok benziyor değil mi? Ama bu düzlem denklemi diyoruz. Şimdi düzlem denklemi verilirse ben düzlem denkleminden ne bulabiliyorum? Düzlem denkleminde arkadaşlar şu x, y, z'lerin katsayılarını alıp y'ye yazarsak, bakın x'in katsayısı ne?
Bir.
Y'ninki üç, z'ninki eksi dört.
Vektörü buluruz ya. Vektörü buluruz.
Neyi buluyoruz? Düzlemin vektörünü bulmuş oluyoruz. Gördünüz mü? Düzlemin vektörünü bulabilmek çok önemli. Nereden buluyoruz? Denklemdeki x, y, z'lerin katsayılarını alıyoruz sadece. Bir doğru düzleme paralelse arkadaşlar, doğru düzleme paralelse dikkat edin. Doğrumuz diyelim ki şu olsun. Düzlemimiz de ne bu? Doğru düzleme paralel mi şu an gördüğünüz gibi? Paralel. Peki doğru düzleme paralelse vektörleri için ne söylersiniz?
Oranları eşit hocam.
Vektörleri için ne söylersiniz?
Dik
Diktir deriz. Niye? Bakın şimdi. Doğrunun vektörü doğru üzerinde bir vektör değil mi? Daha doğrusu üzerinde değildir aslında da siz öyle gözünüzde canlandırın. Doğrunun vektörü doğruya paralel değil miydi? Yani doğru üzerinde bir vektör gibi düşünün. Düzlemin vektörü düzleme dik değil mi?
Yani düzleme dikse doğruya da dik. Evet. Paralel olur.
Gördünüz mü? Düzlemin vektörü dik. Düzleme dik. Şimdi dikkat edin. Doğru düzleme paralelse doğrunun vektörüyle düzlemin vektörü nedir birbirine?
Ha, dik.
Diktir. Anladınız mı? Demek ki doğru düzleme paralel dendiğinde ne düşüneceksiniz?
Vektörü dik.
Vektörleri diktir düşüneceksiniz. Onun da şekil olarak böyle olduğunu görüyoruz. Peki vektörler dikse doğrunun vektörü bu olsun, düzlemin vektörü de bu olsun. Vektörler dikse birbirine iç çarpım ne olacak? Sıfır. E iç çarpım nasıl yapılıyor? Bakın bunların çarpımı artı, bunların çarpımı artı, bunların çarpımı neye eşit olacak? Mantığını anladınız mı bunun? Doğru düzleme paralelse doğrunun vektörü düzlemin vektörüne nedir? Diktir diyoruz. Doğru ve düzlemlerle ilgili işlem yaparken her zaman vektörlerini de düşünün. Yani bir doğruyu çizdiğinizde doğrunun vektörünü ne deyin? Üzerinde şöyle kısa bir vektörle gösterin. Düzlemin vektörüne düzleme dik olan vektör. Aynı şeyi burada yapalım. Doğru şayet düzleme dikse, bakın doğru düzleme dikse, doğrunun vektörü şöyle bir vektör değil mi? E düzlemin vektörü bu mu? Doğru düzleme dik gelmişse, bakın dik gelmiş değil mi sonuçta doğru düzleme? Doğrunun vektörü düzlemin vektörüne nedir? Paraleldir. E doğrunun vektörü bu, düzlemin vektörü buysa paralelliği nasıl kullanıyorduk vektörlerde? Oran. P'nin A'ya oranı, Q'nun B'ye, R'nin de neye oranı? C'ye oranı ne olacak diyoruz? Eşit olacak diyoruz. Anlaşıldı mı? Paralellik şartı. Şunu yapalım. Doğru ile düzlemi paralelse A nedir? Hatırlayın. Doğru, bakın.
Vektörü bulabilir miyim?
Doğru düzleme paralelse.
Vektörleri dik hocam.
Evet, gözünüzde canlandırıyor musunuz bakın?
dört.
Doğru düzleme paralel. Düzlem şu. Doğrumuz hangisi bu? Düzlemin vektörü hangisi bu? Doğrunun vektörü hangisi? Şu. Doğru düzleme paralelse doğrunun vektörü düzlemin vektörüne nedir? Dik gelir. Görüyor musunuz bunu? O zaman bunun vektörünü bulalım. Bunun vektörü nedir? Yazdırın.
dört.
üç A eksi dört. Doğrunun vektörü böyle çıkıyor. Peki düzlemin vektörü nedir?
dört.
dört eksi iki altı. Sorun var mı burada? Bu iki vektör birbirine ne olacak? Dik olacak. İç çarpım sıfır. Çarpıyorum on iki. Eksi iki A. Eksi yirmi dört eşittir sıfırdan. iki A kaç oldu? Eksi on iki.
Evet doğru.
A eşittir ne oldu? Eksi altı dedik. Doğrusu ile düzlemi dik ise, doğrusu ile düzlemi dik ise, Bakın doğru bu. Düzlem şu, şey, e, düzlem bu. Doğru da şu.
Dik olacak hocam.
Bu ikisi birbirine dikmiş. Şimdi düşünün. Vektörlerini canlandırın gözünüzde. Yapın bunu, bekliyorum. Dikkatli bakın. Şimdi doğrumuz bu. Doğrunun vektörü hangisi olacak? Buna paralel bir vektör. Üzerinde bir vektörmüş gibi düşünün. Bakın üzerinde olmaz bir vektör normalde. Vektörlerin başlangıcı her zaman nerededir? Orijindedir. Unutmayın. Sadece temsili olarak alıyoruz ki kafamızda şekil canlansın. E, düzlemin vektörü ne olacak? Bu mu? Doğru düzleme dikse vektörleri ne olmalı birbirine? Paralel. Şimdi bakın paralellik şartını yazalım. Bunun vektörü kaç arkadaşlar?
sıfır üç, sıfır üç.
iki, sıfır, üç. Niye? Bu şöyle yazılmıyor muydu?
X, Y.
Y eksi altı bölü sıfır. Elemanları yazarken x, y, z şeklinde yazmıyor muyuz? X'in altındaki kaç? iki. Y'nin altındaki kaç? sıfır. Z'nin altındaki kaç? üç. Anlaşıldı mı? Sıralamada bir değişiklik var burada. Devam. Bunun vektörü ne olacak?
altı, M eksi bir,
altı, m eksi bir ve kaç? N. Bunun vektörü de bu. Vektör, vektörler birbirine ne olmalı dedik? Paralel. Bakın paralelse iki bölü altı, sıfır bölü m eksi bir eşittir üç bölü ne olacak? N. Şu ikisini kullanarak n'yi içler dışlar çarpımından bakın sadece bu ikisini n'i kaç bulursunuz?
M bir N altı, N M bir N bir, M bir hocam.
dokuz. Peki m kaç? Niye?
M bir sıfır olmak zorunda.
Çünkü sıfır.
Niye sıfır olmak zorunda?
Hayır, üç katı hocam.
Buraya beş de yazsanız gene sıfır çıkar. on da yazsanız gene sıfır çıkar. Şöyle. Şimdi dikkat edin. Birbirine paralel. Arkadaşlar bir dinleyin.
O zaman M'i bulamayız.
Bir dinleyin arkadaşlar.
M birdir hocam.
Buluyoruz. Bakın dinleyin. Birbirine paralel. Bakın. Burada iki vektörün paralelliği söz konusu. Doğru mu? İki vektör paralelse düzlemdeki vektörlerden gösteriyorum bunu daha rahat anlayın diye. Diyelim vektörlerden biri şu. Buna paralel bir vektör çizin desem nasıl çizersiniz?
Hemen bu tarafta ya da
Gene buradan başlamayacak mı vektör mecburen?
Yani o
Aynen öyle. Vektörlerin her zaman başlangıcı nerededir? Orijindedir. O zaman buna paralel bir vektör şöyle olmayacak mı?
tam üstünde olacak, dibindeydi.
Gördünüz mü? Bakın iki vektörün birbirine paralelliği demek aslında. Mesela iki boyutta gösteriyorum bunu. ikiye üç bir vektör. Buna paralel bir vektör dörde altı mı? Ne oldu bakın? Sadece iki kat arttı. Doğru mu? İşte iki vektör birbirine paralelse biri diğerinin katı demektir daima. Şimdi bu vektör iki, sıfır, üç mü? Kaç katı sizce bu bunun? üç katı. Bakın buradan çıkartabiliyoruz değil mi bunu? O zaman ikinin üç katı olmuş. Dolayısıyla bu da sıfırın kaç katı olacak? üç katı sıfır. üçün üç katı olacak dokuz. İşte n buradan dolayı dokuz oldu. Peki m kaç oldu buradan?
Bir.
bir. Anladınız mı? Ama matematik düşünürseniz arkadaşlar, matematik düşünürseniz böyle.
Yok çapraz çapraz.
O zaman ne oldu? N eksi m sekiz diyoruz.
Hocam oran
Şöyle de düşünün. Bu normalde oran olarak düşünürsek içler dışlar çarpımı, şununla şunu çarpıyorum.
iki M eksi iki.
sıfır eşittir üç m eksi bir.
Ya seninkisi de öyle yapmış.
Buradan m'yi kaç bulduk yine? bir.
Bir.
Bakın, doğru ile düzlem arasındaki açıyı isterlerse, doğru ile düzlem arasındaki açı.
Aynı şey gibi geliyor.
Bakın doğrunun vektörü ile doğrunun vektörü doğru üzerindeki bir vektör değil miydi?
Evet.
Bakın bunu şöyle gösterelim dedim. Doğru üzerindeki ve doğrunun vektörü doğruya paralel bir vektör ama biz üzerindeymiş gibi alalım ki görme kolaylığı olsun. Doğrunun düzlem ile yaptığı açı kaç derece olacak? Nasıl bulacağız? Doğrunun vektörü ile biz düzlemin vektörü arasındaki açıyı bulabilir miyiz?
Evet.
Çünkü iki vektör arasındaki açıyı bulmayı biliyoruz değil mi? Kos alfa'dan.
Evet.
Hatırlıyor musunuz? İki vektör arasındaki açıyı bulmayı biliyoruz. Doğru ile düzlemin vektörü arasındaki açıyı bulursak, bu açıyı doksandan çıkartırsak neyi bulmuş oluruz? Doğru ile düzlem arasındaki açıyı bulmuş oluyoruz. Görüyor muyuz? Demek ki doğrunun vektörü ile düzlemin vektörü arasındaki açıyı bulacağız. doksandan çıkartıp doğrunun düzlemle arasındaki açıyı bulmuş oluyoruz. Bunu söyledik. İki vektör arasındaki açıyı nasıl buluyoruz? Normal bildiğimiz vektörler arasındaki açıyı buluyoruz. Daha sonra doksandan çıkartıyoruz. Peki düzlemler arasındaki açı nasıl bulunur? Düzlemlerin vektörleri düzlemlere dik doğrular değil midir? Dik vektörler değil midir? E, düzlemlerin vektörleri arasındaki açıyı ben bulsam, bu açı aynı zamanda bakın şunu şöyle uzatsam, doksan doksan yüz seksen olduğu için bunlar da mı yüz seksen? Yani şuraya da mı alfa kalır? O zaman doğrular, vektörler arasındaki açı düzlemler arasındaki açı olmuş olacak. Gördünüz mü? Düzlemler arasındaki açı istenirse ben normalleri arasındaki açıyı buluyorum. Doğrusu ile düzlem arasındaki açı kaç derecedir? Bunun hemen vektörünü yazalım. Yazdırdım. bir, üç, dikkat edin y'nin
Üç.
Sıfır.
altındaki sıfır. Bunun vektörünü yazdırın.
Eksi bir.
Eksi bir, iki, kök beş.
İki kök beş.
Aferin Cahit.
Süper.
Şimdi ne demiştik? İki düzlem arasındaki açıyı nasıl buluyoruz?
Vektörleri çarpacağız.
Şey, düzlem ile doğru arasındaki açıyı. Düzlem vektörü ile doğru vektörünün arasındaki açıyı bulup doksandan çıkartıyoruz. Şimdi düzlemin vektörü ile doğrunun vektörü bunlar mı?
Hocam
Bakın doğru vektörü bu, düzlem vektörü bu. Bunlar arasındaki açıyı buluyoruz. Nasıl buluyorduk açıyı?
Çarpı
Yukarıda iç çarpım olacak. bir çarpı eksi bir eksi bir artı altı artı sıfır bölü bunun boyu çarpı bunun boyu.
eksi bir artı sıfır
Bunun boyu ne?
Kök on çarpı
Kök on. Bunun boyu ne? Kök on. Karesi, karesi, karesi kök içinde. Ne çıktı bakın sonuç?
bir bölü iki.
beş bölü ondan bir bölü iki.
Bir bölü iki.
Hangi açının kosinüsü bir bölü iki?
Otuz, altmış.
altmışın kosinüsü bir bölü iki. Bizim bulduğumuz bu şey ne? Bakın bu doğrunun vektörü ile düzlemin vektörü arasındaki açıyı bulduk. Doğru ile düzlem arasındaki açı nedir? Bunun doksana tamamlayanıdır. Yani otuz derecedir diyoruz.
Düzlemler arasındaki açı kaç derecedir?
Hocam.
Düzlemler arasındaki açı. Düzlemler arasındaki açı vektörler arasındaki açıyla aynıydı. Bu düzlemin vektörü kaç?
iki kök beş eksi bir.
iki kök beş
Eksi bir.
eksi bir. Bu düzlemin vektörü kaç?
Eksi sıfır.
üç, sıfır. Bakın y'si sıfır, z'si bir. Bunlar arasındaki açıyı buluyorum. Açı nasıl bulunacak?
Altı artı çarpımı
Üst tarafta iç çarpım yapıyorum. iki kere üç altı çarpı sıfır eksi bir.
eksi bir. Eksi bir.
Alt tarafta boyları kök on çarpı kök on.
Çarpı kök beş bölü on.
Ne oldu bakın, beş bölü ondan bir bölü iki. Aradaki açı kaç dereceymiş? altmış derece diyoruz.
bir bölü iki
Dikkat edin, düzlemler arasındaki açı demek düzlemlerin vektörleri arasındaki açıyla aynı. Ama iki tane açı var. Bakın biz dar açıyı bulduk. Geniş açıyı da isteyebilirdi değil mi seçeneklerde?
Hocam yani bunda şey sadece bunda alfa istiyor yani.
İşte bilmiyoruz.
otuz hocam, otuz.
O hangisi varsa seçeneklerde. Şimdi iki düzlem arasındaki açı hem bu olur hem de bu olur. Gördünüz mü? Sorun var mı burada?
Ama yani bir tanesini tek
İki düzlem birbirine paralelse, iki düzlem birbirine paralelse, bu düzlem ve bu düzlem birbirine paralelse, dikkatli bakın. İki düzlem çiziyoruz, birbirine paralel. Bunların normalleri için ne söylersiniz?
birbirine oran.
Paralel.
Normalleri de birbirine paralel değil midir?
Evet.
Evet. O zaman iki düzlemin paralel olması demek normallerinin de paralel olması demek ve bakın katsayıların direkt oranları ne olacak? Eşit. İki düzlem birbirine dikse normalleri de ne olacak? Dik olacak. Öyle değil mi? Normalleri de dik. O zaman vektörlerin iç çarpımı sıfır olacak diyoruz. Düzlemleri paralelse N nedir diye sormuş.
Hemen oranlama yapalım hocam.
N artı M'yi bulalım biz. N artı M nedir?
bir bölü iki oranını buluyoruz.
Paralelse orandı değil mi? Hatırlayın. O zaman yazdırın bana.
bir bölü iki.
iki bölü dört eşittir M eksi bir bölü
M eksi bir eksi
sekiz.
eksi sekiz eşittir
Eksi
eksi altı bölü
eksi altı bölü n.
altı bölü
Buradan M'yi bulacağız. Şuradan da N'yi bulacağız. M'yi bulalım.
beş.
Gitti. iki.
beş, M beş, M beş, N on iki.
Eksi sekiz eşit M eksi birden iki M eksi ikiden iki M eşittir
Hadi.
eksi altı, M eşittir eksi üç. Sorun var mı burada? Peki neyi bulalım? N eşittir eksi on iki mi oldu buradan da direkt? N'yi ve M'yi bulmuş olduk. Toplamları ne oldu? Eksi on beş diyoruz. Düzlemler dikse nedir diyoruz K?
on üç hocam. K on üç.
K kaçtır diyorsunuz. İç çarpım ne olacak? sıfır. iki çarpı üç altı.
on üç.
Normal vektörlerin iç çarpımı sıfır olacak. Eksi iki K ne oldu?
iki K.
Artı yirmi eşittir ne oldu? sıfır diyoruz. Buradan iki K eşittir yirmi altıdan K'yı kaç bulduk?
Eksiler giderse buradan beş olur.
on üç dedik. Noktanın düzleme uzaklığı aynı noktanın doğruya uzaklığı. Analitikte bakın. Apsisi yerine, ordinatı yerine, kodu yerine yazıyoruz sıfırsız halinde. Paydada katsayıların kareleri toplamı. İki düzlem arasındaki uzaklık nasıl bulunacak? Paralel düzlemler arasındaki uzaklık.
Aynı şey C, önceden C idi, şimdi D oldu.
Evet, aynı doğrular arasındaki uzaklık. Bu eşittir sıfır olacak yalnız.
Ne artısı gel?
Unutmuşuz. Ne yapıyoruz bakın? İki düzlem birbirine paralel, aradaki uzaklığı istiyorsa sabitleri çıkartıyoruz. Paydada katsayıların kareleri toplamı. İki doğru arasındaki uzaklık da neredeyse aynı. Dikkat edin. Burada katsayılar farklı olursa, katsayılar farklı olursa eşitleyeceksiniz. Aynı doğru denkleminde olduğu gibi. Eşitledikten sonra bulduğunuz D bir ve D ikiyi burada kullanacaksınız. Mutlaka bunların katsayıları ne olmalı? Eşit olmalı. Noktasının düzlemine uzaklığı nedir? Bakın uzaklığa K diyelim, yapalım birlikte. X yerine ne yazıyorum? üç, altı. Y yerine ne yazıyorum? sıfır, sıfır. Z yerine ne yazıyorum? Eksi beş, eksi yirmi. Sabit. Sıfırsız haliyle bölü katsayıların kareleri toplamının karekökü.
dört artı beş artı on altı.
ikinin karesi dört. Kök beşin karesi beş. dördün karesi on altı. Ne çıktı sonuç?
yirmi bölü beş.
yirmi beşten beş. Bu ne yaptı bakın? yirmi bölü beş. Sonuç ne çıktı? dört. Demek ki bu noktanın düzleme uzaklığı kaçmış? dört diyoruz. Düzlemler arasındaki uzaklık nedir? Düzlemler arasındaki uzaklık. Bakın bir daha söylüyorum. Katsayılar eşit olmasaydı eşitleyecektik.
Hocam eksi dokuz, eksi dokuz.
Bunu nasıl yapalım? Şöyle düzenledik. İçeriye attık. Eksi dokuz eşittir sıfır oldu. Bu da ne oldu? Artı on yedi eşittir sıfır. Ne yapıyoruz? Katsayılar eşit değil mi?
Eşit.
Aradaki uzaklık eşittir diyorum. Sabitleri çıkart. Kaç?
on yedi eksi dokuz
yirmi altı bölü kök içinde katsayıların kareleri toplamı. dokuz, on ikinin karesi yüz kırk dört, dördün karesi on altı. Ne çıktı sonuç? yirmi altı bölü yüz altmış dokuz on üç olarak çıktı.
İki.
Sonuç ne çıktı? Aferin Mücahit. iki.
Mücahit, aferin Mücahit.
Çok güzel. Doğru ile düzlemin kesim noktası nedir diye soruyor. Bakın şimdi. Doğru ile düzlemin kesim noktası. Şu neye eşit? K'ya. Doğru ile düzlemin kesim noktası derken şöyle illa dik olmak zorunda değil. Düzlem bu. Doğru şöyle de kesebilir değil mi bu düzlemi? Doğru ile düzlemin kesim noktasını bulurken bulurken bakın ne yapıyoruz? Şunu K'ya eşitledim. Buradan X'e çekelim. X ne oldu?
İki.
iki K artı bir mi oldu? Y'yi çekelim. Y ne oldu?
İki K artı üç.
K eksi üç oldu. Görüyor muyuz bunu? K eksi üç. Z'yi çekelim. Z ne oldu? üç K eksi bir. Bakın doğru ile düzlemin kesim noktasını böyle buluyoruz. Bu bulduğumuz ifadeyi şurada ne yapacağım? Yerine yazacağım. Ortak çözüm burada böyle yapılıyor. üç, X yerine ne yazıyorum? iki K artı bir. Y yerine ne yazıyorum? K eksi üç. Z yerine ne yazıyorum? üç K eksi bir eksi yirmi beş eşittir sıfır. Buradan K'yı bulabilir miyiz? altı K artı üç eksi beş K artı on beş Artı üç K eksi yirmi altı eşittir ne oldu?
Artı on beş.
sıfır. Buradan işlem yaparsak K kaç çıkacak? K eşittir kaç çıktı? iki. Şimdi K'yı tutup şurada yerine yazıyorum bakın. X kaç çıktı?
Beş.
X yerine, K yerine iki yazdım. beş. Y kaç oldu?
Eksi bir.
K yerine iki yazdım.
Eksi bir hocam.
K yerine iki yazdım. Eksi bir. E, Z kaç oldu? K yerine kaç yazdım?
Beş.
iki, altı, beş. Demek ki bu doğru ile düzlemin kesim noktası neymiş? beş eksi bir, beş diyoruz. Düzlemler çakışık ise M ve N'yi hatta P'yi bulalım. Düzlemler çakışık ise hepsini bulalım.
Patlama var hocam.
Çakışıklık demek ne demek?
Patlama.
Karşılıklı bütün oranları eşit olacak. iki bölü dört. Paralelliğin ötesi bakın. M eksi dört bölü altı.
Altı. Eksi beş bölü N.
Z'nin önündekileri söyleyin. Eksi beş bölü N.
Eksi sekiz bölü
Bir de sabitleri de eşitliyoruz.
sekiz bölü üç B.
Eksi sekiz bölü üç P eksi bir diyoruz. Çakışık dendiği zaman arkadaşlar bakın paralellikte şunu alıyorduk. Çakışıklıkta hepsini alıyoruz. Buradan M'yi, N'in ve neyi bulacağız? P'yi bulacağız. M'yi bulalım şuradan. Gitti gitti. iki kaldı.
üç yedi hocam.
altı eşittir iki M eksi sekiz.
Hem yedi.
M eşittir kaç oldu? yedi. N'yi bulalım şuradan? Bakın eksi beş çarpı iki eksi on eşittir N. N eksi on mu oldu?
Evet.
P'yi bulalım. Gene şu ve şunu kullanıyorum. Eksi on altı eşittir üç P eksi bir mi oldu?
B eşittir eksi beş.
On beş.
üç P eşittir eksi on beş. P'yi kaç bulduk?
Eksi beş.
Eksi beş. N'yi, P'yi ve neyi bulduk?
Beş hocam.
M'yi bulmuş olduk.
Beş hocam.